Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Hızal Pompa'dan Emre Usta. Bugün size anlatmak istediğim gene bir bir dokuz düz dizel Doblomuzla ilgili, ısıtıcı sorunuyla ilgili. Sabahları geç çalışma oluyor bu arabalarda. Ee, birçok usta veya birçok binici bu arızanın e, enjektörlerden ya da mazot pompasından olduğunu düşünüyor. Bununla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Daha doğrusu bütün topluma bilgi vermek istiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bu arabalarda sabahları soğukken marşa bastığınızda aracın geç çalışmasının sebebi ısıtıcı bujilerinden olabiliyor. Yani yüzde seksen sorun ısıtıcı bujilerinden yapar. Motorun kompresöründen de yapabilir tabi ama bir saniye. Sametciğim, arabayı stop edebilir misin? Bu arabalarda şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Birçok ustamız ya da elektrikçimiz e, araba geç çalışıyor diye e, tamirciye veya ustaya gittiğinizde ilk baktıkları yer şu gördüğünüz ısıtıcı bujisi. Kablosunu çıkardım. Bunlar sağlam olabilir. Keza bu arabanda bir ile ikinci e, ısıtıcı bujisini sökmek için manifold falan komple sökülüyor. U-, yani uzun uğraşlar sonucunda sökebiliyoruz. Çünkü el ayak girmiyor buralara. Çok altta, dipte kaldığı için görünmüyor bile. Uzun, uzun uğraşlar sonucu sökebildik. Isıtıcı bujilerini söktüğümüzde e, kablo yardımıyla aküden ölçerek ısıtıcı bujilerinin dördünün de sağlam olduğunu gördük. Yani bu araçtaki asıl sıkıntımız e, ısıtıcı rölesinden, yani şu kablolara ceyran gelmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu araba sabahları marşa bastığınız zaman geç çalışma, uzatma dediğimiz olay yapar. Araç çalıştığı zaman da rolantide sarsıntı, beyaz duman görmeniz çok normal. Çünkü ısıtıcı bujileri patlak olduğu için enjektörler püskürtme yapıyor. Pistonun, pistonun kafasındaki biriken yakıt yakana kadar da arabada beyaz duman, e, sarsıntı, tekleme, sallama olabiliyor. E, mesela şimdi bu arabanın biz gerekli bakımlarını yaptık. Emme manifold komple söküldü. Güzelce e, contaları falan değişti. E, emme manifoldun contaları falan da tertemiz değişti. E, bir de bunlarda bir ıslık sesi olayı oluyor. Hafiften bir manifoldda, yani daha doğrusu ıslık demeyelim de şöyle hani bir gürültülü çalışma olayı oluyor. Onun da şu emme manifoldunun contaları var. Onlar aşınır. Onları güzelce değiştirdik. Yani arkadaşlar sonuç itibariyle arabanız eğer Doblo'ysa, bir dokuz düz dizelse, sabahları geç çalışıyorsa direkt bakmanız gereken ısıtıcı bujileri ya da ısıtıcı bujilerine ceyran geliyor mu? Ceyran gelip gelmediğini anlamak için de motor soğukken bakmanız gerekiyor. Motor sıcakken bazen vermeyebilir ama bu arabanın şu anda sorunu soğukken ceyran gelmiyor. Biz şimdi bu arabayı arkadaşımız Emre Usta'ya göndereceğiz, elektrikçi arkadaşımıza. Güzelce e, kontaktan yapmaya çalışacak. Isıtıcı rölesini, rölesi de şu, şunu da göstereyim. Isıtıcıların rölesi bu arkadaşlar. yüzde seksen şu röleden çıkıyor arıza. E, röle değişecek. İnşallah e, Bilal kardeşimizin aracı olacak.
Çünkü mazot pompasından falan bir sıkıntı görünmüyor. Motorun e, ses solu da güzel. Üflemesi falan da öyle aşırı bir üflemesi yok. Normal diyebileceğim kadar arkadaşlar. Yani ısıtıcı bujileri sabahları ara, bu arabalarda geç çalışmaya sebep olur. Ha diyelim ısıtıcı bujileriniz sağlam. Ceyran da geliyor ama araç gene geç çalışıyor. O zaman arkadaşlar motorunuzun yağ eksiltmesine bakacaksınız. Motor aşırı şekilde yağ üflüyorsa, motor ölüyse, motor kompresörü düşükse, zayıfsa bu arabaya yine sabahları soğuk marşta uzatma yaptırır. Mazot pompasında sıkıntı olunca ne oluyor bu arabalarda? Bunlar epik pompa, düz dizel. Çok randımanlı bir pompa değil bu arabalar. Bu pompalar mekanik pompaya çevriliyor. iki üç gün zaman alıyor. Çünkü tornacılık iş oluyor bunlarda. O da bugünün yani masrafını söyleyeyim size. Bugünün şartlarıyla birinci ayın, onuncu ayın biri iki bin yirmi bir şu an tarih. dört buçuk bin lira falan mal oluyor. Sıra düz pompa yani Renault dokuz, Renault, Renault Express pompası takılıyor bunlara. Başarılı bir şekilde de oluyor. Ben daha önce yaptım zaten. Ee, motor kompresöründe şurayı, şu hortumu söktüğünüz zaman motorda aşırı bir üfleme varsa ya da yağ çubuğunu çektiğiniz artık arabada kompresör sekmanı, yağ sekmanı kalmadıysa bu da arabanın çalışmasına sebep olabilir. Mazot pompasının elemanı bozuk olduğu zaman da araçta sıcakken geç çalışma meydana gelebilir. Sıcakken geç çalışma yoksa mazot pompasının elemanı sağlam anlamına gelir. Bir ikincisi, bu arabalarda enjektöre ulaşabilmek için şu görmüş olduğunuz emme manifoldunu komple söküyorsunuz. Bunlarda da genelde yalama oluyor zaten. Gördüğünüz gibi hep yalamaydı. Biz elimizden geldiği kadar civata pul alıp e, kendi imkanlarımızla tornacı, tornacıyı çağırmadan yapmaya çalıştık. Güzel de yaptık. Bir de bu, bu arabalarda bu kapağı söktüğünüz zaman, söktürdüğünüz zaman ustalarımızın çoğu kırmızı sıvı conta kullanıyor. Kırmızı sıvı contalar iyi kaliteli olmuyor. Arabalarda yağ sızıntısı, yağ kaçakları falan olabiliyor. Mümkün mertebe Würth'ün siyah sil- silikonu sıvı contasını ta, e, sürerek daha güzel e, sonuçlar alabilirler arkadaşlar. Bugün size anlatmak istediğim olay Doblo bir dokuzun ısıtma, ısıtıcı sorunuyla ilgiliydi. Yine soru ve cevaplarınıza e, cevap vermeye çalışacağız. Cevap alamadığınız zamanlarda iş yoğunluğundan dolayı herkese cevap yazamıyoruz. Çünkü günde yaklaşık yirmi otuz tane en az soru geliyor. Bizi affedin, bağışlayın. İş yerimizi arayarak şöyle üç yüz doksan beş yirmi iki on altıyı arayarak da destek alabilirsiniz. Türkiye'nin ve dünyanın neresinde olursanız olun e, destek vermeye çalışacağız. Bizi Avrupa'dan, Fransa'dan, Almanya'dan insanlar arıyorlar. Biz bilgi veriyoruz. Bize dua diyorlar. Biz onlara dua diyoruz. Yaptığımız şeyin iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Durum böyle. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Allah'a emanet.